Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Grup Başkan Vekili Ayla Hanım'a hiddetlenmeden, ters bir laf etmeden, soyadıma yakışır bir şekilde konuşmalarında mantık hatalarını anlatmaya çalışacağım. Partilerinin ve mantıklarının hatalarını. Bir siyasi parti şunun için vardır. Ülkeyi yönetme iddiasındadır. AKP'nin bir iddiası vardır, CHP'nin bir iddiası vardır, MHP'nin bir iddiası vardır, sizin bir iddianız var. Ben muhatap değilim. Başka biri muhataptır. Bir siyasi parti bunu diyemez. Kendi kuruluş felsefesine karşı çıkar. Yani AKP diyebilir mi? Ben muhatap değilim, Tabipler Odası muhataptır. CHP diyebilir mi? Beni muhatap almayın, Makine Mühendisleri Odası'nı muhatap alın. Birinci hatanız burada. Az önce empati yaptım. 5,5 yaşında Kürtçe şarkı söylediğiniz için okulda dayak yemişsiniz. Doğrudur, inanırım. Olmuştur. Bu ülkede 89'a kadar Arapça, Arnavutça, Boşnakça türkü söylemek serbestti, Kürtçe yasaktı. Doğru. Bu hatalar oldu bu ülkede. Bu hatalar giderildi. Daha da varsa gideririz. Hiç sorun yok. Bu konuda ben çocuğuma Karadeniz ve Rumeli tarafından gelmiş iki ailenin ortak bir çocuğu olarak Arda ismini koyabiliyorsam siz de Zozan ismini koyun. Hiç itirazım yok. Eksiklikler, yanlışlıklar oldu mu bu ülkede? Oldu. Varsa gideririz. Ama biz silahtan söz ediyoruz. Mayından, terörden. Türkiye'de, dünyada 200 ülke içerisinde demokratik bir ülkede silah kullanma yetkisi devlete aittir. Taraflar silah bıraksın diye bir mantık olamaz. Yani bugün terör olmasa Türkiye devleti silahını bırakacak mı? Almanya bıraktı mı? Macaristan bıraktı mı? Amerika bıraktı mı? Taraflar silah bıraksın olmaz. Devlet silah bırakmaz. Devletin silahlı gücü vardır. Başka silahlı güç olamaz bir ülkede. Şimdi bir başkası, bakın haksızlığa uğradık biz. 12 Eylül'den sonra Diyarbakır cezaevinde işkence yapıldı bu insanlara. Doğru yapıldı. Peki Mamak'ta MHP'lilere yapılmadı mı? Peki bu ülkede Metris'te solculara, devrimcilere yapılmadı mı? Yapıldı. Bu ülkede herkese kötülük yapıldı. Bu ülkede darbeler oldu. Bu ülkede hapishanelerde bugün CHP'de, MHP'de, sizin partinizde siyaset yapan insanlara işkence de oldu, kötü muamele de oldu. Kin mi tutalım şimdi biz? Hesabını sormak için elimize silah alıp jandarma bize kötülük yaptı diye şimdi gidip jandarmaya kurşun mu sıkalım? Bunu mu yapalım? Demirel bu ülkede darbelerle indirildi, hiç kin tutmadı.
Yani siz kötü muamele gördüğünüzü söylüyorsunuz. Peki Yalova'nın Elmalık köyünde çok iyi hatırlıyorum. 12 Eylül 1980'den 15 gün sonra tarladan gelirken yeni evli bir çocuğun üzerinde nüfus cüzdanı yok diye 10 gün karakolda tutulduğunu biliyorum. Evet, sizin bölgelerinizde bir yoksulluk var, doğru. Peki siz hiç Mersin'in köylerine çıktınız mı? Balıkesir'in Kepsut'un köylerine gittiniz mi? Ödemiş'in dağ köylerinde hayvanlarla insanların aynı çatı altında yaşadıklarını bilir misiniz? Bu ülkede yoksulluk var. Bu ülkede Şırnak'ta da yoksulluk var. Lütfen laf atmayınız. Lütfen. Ben o laf atmanın daniskasını bilirim.
Buyurun Sayın İnce. Lütfen arkadaşlar.
Bakın bu ülkede yoksulluk var. Bu ülkede fukaralık var. Bu doğru. Bu Yalova'da da var, Şırnak'ta da var. Hakkari'de de var, Edirne'de de var. Siz hiç Karadeniz'in yüksek yerlerine gittiniz mi? Oradaki yoksulluğu gördünüz mü? Bu ülkede bunlar var, doğrudur. Şimdi siz bana özellikle bunların yapılmış olduğunu söyleyemezsiniz. Bakın ben size şunu söylerim o zaman. Evet, Şırnak'ta, Hakkari'de büyük bir yoksulluk var, Diyarbakır'da, doğru. Peki dolarların havalarda uçuştuğu düğünler ne olacak? Gelinlerin taşıyamadığı altınlar ne olacak? 30 bin dönüm arazisi olan 10 tane köy sahipleri kendilerini ezilmiş insanların temsilcileri gibi gösterirse bunlar ne olacak? Şimdi biz bu haksızlıkların tümüne karşı çıkalım. Biz bu ülkede
Sayın İnce buyurun efendim.
Japonya'da 22 tane dolar milyarderi var. Türkiye'de 28 tane dolar milyarderi var. Türkiye gelir dağılımı bakımından adaletsiz bir ülke. Sizle her şeyi konuşmaya hazırım. Haksızlıkları varsa var, doğru. Konuşmaya hazırım ama bir şartla. Devlet, silahlı kuvvetler devlete aittir. Devletten başka silah kullanan bütün gruplar terör örgütüdür. Bunlar muhatabımız değildir diyeceksiniz. Bakın şimdi bir teklifte bulunacağım size. Bölgesel Kürt yönetiminin bayrağını söz ettiniz. Ben de size bir teklifte bulunacağım. Şimdi yakında milli maçlar başlıyor. Hadi gelin birlikte elimizde Türk bayrağıyla birlikte milli maçlara beraber gidelim. Hadi hep beraber dördümüz birlikte gidelim. Dört grup başkan vekili birlikte gidelim. Değerli arkadaşlar, ben ondan sonra da Şırnak'a gidelim. Hep birlikte Şırnak'a gidelim. Ben empati yapmaya çalıştım. Siz de empati yaparsanız çok sevinirim.
Buyurun Sayın İnce lütfen.
Zannetmeyin bu ülkede yalnızca size haksızlıklar yapıldı. Zannetmeyin bu ülkede yalnızca size işkence yapıldı. Yani herkes kendi yaşadıklarını bilir. Herkes kendi yaşadığını bilir. Bu ülkede yanlışlıklar oldu. Bu ülkenin demokrasinin buraya gelene kadar çok şey yaşandı. Çok büyük haksızlıklar da oldu, yanlışlıklar da oldu. Biz milletvekiliyiz. 72 milyonu temsil için buradayız biz. Bizim kin tutma, devletle hesaplaşma, inatlaşma, terör gruplarına destek olma, onlarla aynı mantıkta olma hakkımız yok. Orada yapılan ne haksızlık varsa ben sizinle birlikte Şırnak'a gelmeye, orada basın açıklaması yapmaya varım. Buna hazırım. Ama siz de benimle birlikte elinizde Türk bayrağıyla birlikte Türkiye milli takımının milli maçına geleceksiniz. Hepinize saygılar sunuyorum.